Herkese merhabalar. Bugün Alaaddin Mimarlık olarak İstanbul Meydan AVM şantiyemizdeyiz. Burada restoran hizmeti veren şantiyemizin ön hazırlıklarını yapmaktayız. Bu ön hazırlıklar neler? Öncelikle mağazanın AVM sınırıyla arka acil çıkış sınırındaki, servis koridorundaki sınırlarını öncelikle yutonglarla bine yaparak alanı kendi içerisinde kilitledik. Bir havuz alanı oluşturduk. Bu oluşan havuz alanında ise tam dip köşelerde, yani yatay ve düşey olan dip köşelerde pah uygulaması gerçekleştirdik. Bu pah uygulamasının sebebi ise zeminde birikecek olan, daha sonraki çalışmalarda birikecek olan suların duvarlardan süzülerek daha öncesinde açtığımız dip süzgeçlere aktarımını kolaylaştırmak. Bunları sağladıktan sonra zeminimizin şantiye pisliğinden, tozundan, kirinden veya harç kalıntılarından arındırılarak hem raspayla hem de süpürerek tamamen alanı temizlemiş bulunmaktayız. Daha sonrasında ise poliüre izolasyon yapacağız. Bu izolasyon öncesinde ön hazırlık olarak astar uygulamasını gerçekleştirmekteyiz. Astarla beraber zeminlerde kılcal boşluklar veya duvarlardaki deliklerde oluşacak olan ufak kılcal deliklerin onarımını yaptık. Bu onarım sonrasında izolasyon öncesindeki ön hazırlığımız olan astar uygulamasına geçtik. Bu astar uygulaması bittikten sonra alanı tamamen kuruma altına bırakacağız. Kuruma sonrasında ise bu uygulayacağımız izolasyon çalışmasına, poliüre izolasyon çalışmasına başlayacağız. Daha sonrasında ise yapılan izolasyonu korumak amaçlı koruma şapı uygulayacağız. Yaklaşık 3 veya 5 santim arasında. Daha sonrasında ise püskü hatlarına başlayacağız ve akabinde diğer imalatlarımıza devam edeceğiz. Bizi takipte kalın lütfen.